Muz yemek severim. Om nom, om nom. Beraber yiyelim, cimri değilim. Om nom, om nom, om nom, om nom. Karpuz yemek severim. Om nom, om nom. Beraber yiyelim, cimri değilim. Om nom, om nom, om nom, om nom. Elma yemek severim. Om nom, om nom. Beraber yiyelim, cimri değilim. Om nom, om nom, om nom, om nom.
Selam.
Selam, sen sayabiliyor musun?
Evet, tabii ki.
Hadi beraber sayalım.
Yes.
Bir traktör, iki far, üç pedal.
Bir, iki, üç,
Kaç teker var?
beş.
Hayır, hadi sayalım. Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört,
Bir, iki, üç, dört.
dört.
Bir burun,
Bir,
iki kulak, üç filçik.
iki, üç,
Kaç ayak var?
beş.
Hayır, hadi beraber sayalım. Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört,
Bir, iki, üç, dört.
dört.
Bir baş, iki el, üç parmak.
Bir, iki, üç,
Kaç oyuncak var?
beş.
Hayır, hadi beraber sayalım. Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört,
Bir, iki, üç, dört.
dört.
Dört.